Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Belamızı aramaya devam ediyoruz. En son 1477 idik. 1500 olmak için çırpınıyoruz. Bakalım. Şimdi oynayalım. Sicil oynadı. Rakibimiz 1382. O da formda bir oyuncu. Hindistan'dan. Son maçlarını güzel yenmiş. Biz de normal açılışımızı oynayalım. Burada filimizi çıkmak istiyoruz. Ama şöyle mi yapsak ya? Şöyle şöyle oynayalım. Sonra filimizi buradan çıkarız. Tamam. Böyle oynayalım. Tamam. Tamam. Buradan şimdi filini çıkmak istiyor. Biz bunu duraklatalım. Şöyle gelelim. Tamam. Vezir istiyorum. Aynıyeten buradan şah çekmeyi de önlemek istiyorum. Vezir bir daha istiyorum. Tamam. Böyle gelelim. Tamam. Nasıl yapabiliriz? Şuradan piyon yapısını bozmak istiyorum. Mat mı olduk arkadaş? Ben anlamadım. Adam vezir verdi. Tamam. Rokumuzu atalım. Keyfimize bakalım abi. Tamam. Buraya gelemiyor. Buraya gelmek istiyor. İki tane atı var. Kuvvetli. Atlarını değişsek. Tamam. Vezirle bir şah çekelim. Veziri de oyun alalım. Buraya gelemiyor zaten. Tamam, öyle döndü. Şu atı böyle alalım. Açmazdan basalım. Tamam, böyle aldık. Tamam, böyle aldık. Kale istiyorum. Fili nereye çıkacak? Hmm. Hmm.
Şöyle yapalım. En kötü bununla artık bunu alacağız ya da alamıyoruz ya. Bak onu unuttum ha. Tamam. Şöyle geriye kaçalım, keyfimize bakalım abi. <laughs> Tamam, şöyle yapalım. Buraya gelirse atımız var Allah'tan. Tamam. Şöyle gelelim ya. Burası piyon yapımız düzelsin. Ayrıca de buraya basıyorum kardeşim. Şöyle. Şöyle. Tamam. Burada ne yapabiliriz? Buraya tekrar atı böyle mi gelsek acaba ya? Böyle böyle. Bu iyi. Ya da kaleleri değişelim ya direkt. Tamam, böyle geldim. Böyle geldim. Burayı istiyorum. Tamam. Bunu alsak mı? Bunu hiç alma abi. Kaleye böyle gel ya. Tamam. Ver fili. Fil oraya mı gitti lan? Hmm. Tamam, biz de vezir kaçacağız. Veziri dur. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız, dur. Tamam. Ver bunu.
Burada adam sürekli bir şeylerden kaçıyor. Bence bunu vuralım artık ya. Tamam, ver fili. Ver burayı. Gerçi orada olmuyor ama. Ver kaleyi, ver fili. Tamam. Hala burayı istiyorum. Bir çek. Tamam. Buraya gel. Şuraya gir, şuraya iste. <clears throat> Adam arkadan mat istiyor. Tamam, bunu al. Böyle gel. Bir çek. Bitti. Evet, bence kolay oldu. Hemen bir oyun incelemesine bakalım. Aslında bakmaya da çok gerek yok. Adam çünkü çok fazla taş verdi direkt. Yani adamın çok büyük hatası zaten. Şöyle hızlıca bir geçelim. Bu da hataymış. <clears throat> Şöyle yaptık. Bakın burada zaten büyük hatası geldi. Bunu yapmasaydı bile şu an ortada gibi bu hamleden sonra veziri buraya alması gerekiyormuş. Veziri almadı. Tamam. Buradan bir piyon daha. Geri geldik. Tamam. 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 Burası güzel. Tamam, gayet güzel. Şurada eğer bir saniye. Eğer burada ben böyle gelseydim. Böyle gelseydim. Bir çek. Tamam, ne kapatacağız abi? Ben bunu alabiliyorum ki zaten. Bak direkt buraya da gelebilirmiş. Neyse, bence güzel maç. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.